Mutfaklarda baklavalar şerbetini usul usul çeke dursun, biz seninle o 3 günlük tatlı ve bir o kadar da hareketli koşuşturmacanın planını şimdiden masaya yatıralım. Bir aylık sabrın, iradenin ve o güzel manevi iklimin ardından gelen adeta bir ödül niteliğindeki bu döneme neden şeker ismi verildiğini hepimiz çok iyi biliyoruz. Kapı kapı dolaşan çocukların ellerindeki poşetlere dolan şekerler, eve gelen misafirlere tutulan rengarenk çikolatalar ve tepsi tepsi yapılan o ev baklavaları bu dönemin vazgeçilmez bir parçası. 2026 yılı için takvim yapraklarını çevirdiğimizde bu coşkulu 3 günün tam da baharın uyanışa geçtiği, havaların o iç karartıcı kış modundan çıkıp insanı neşelendiren Mart sonuna denk geldiğini görüyoruz. Diyanet'in belirlediği net tarihlere göre 20 Mart Cuma günü sabahı o güzel bayram namazıyla birlikte ilk günün heyecanına uyanıyoruz. Bu tatilin Cuma günü başlaması çalışan kesim ve öğrenciler için muazzam bir haber. Çünkü hemen ardından gelen 21 Mart Cumartesi ve 22 Mart Pazar günleri sayesinde hiçbir ek izin dertlerine girmeden tam 3 günlük kesintisiz bir hafta sonu tatili cebimizde oluyor. Mart ayının sonlarına doğru havaların yumuşaması demek, akraba ziyaretlerine giderken kat kat giyinmekten kurtulmak, çocukların sokaklarda daha rahat oynayabilmesi demek. Hatta bu 3 günlük cuma, cumartesi, pazar blokajı yakın mesafelere yapılacak kısa bahar kaçamakları, ufak doğa gezileri veya kültür turları için o kadar ideal ki insan şimdiden plan yapmamak için kendini zor tutuyor. Tabii işin bir de o tatlı yorgunluğu, hazırlık evresi var. Camların silindiği, perdelerin yıkandığı o büyük bahar temizlikleri, çarşı pazarda yeni kıyafetler seçmek için atılan o yorucu ama keyifli turlar hep Arife günü olan 19 Mart Perşembe gününe kadar tamamlanmış olmalı. Perşembe akşam üzeri o son hazırlıklar bitip ütülü kıyafetler askıya asıldığında insanın içine dolan o garip huzuru sen de çok iyi biliyorsun. Bu 3 gün sadece tatlı yemekten ibaret değil. Küslerin barıştığı, büyüklerin hatırlandığı, çocukların sevindirildiği devasa bir sosyal etkileşim ağı aslında. Sen de şimdiden o 20 Mart Cuma gününe kendini odakla. Kime ziyarete gidilecek, kimler evde ağırlanacak, hangi tatlı yapılacak şimdiden ailenle konuşmaya başla. Zaman su gibi akıp gidecek ve o cuma sabahı üzerine giydiğin o yeni kıyafetlerinle sevdiklerine sarıldığının tadını çıkaracaksın.